Evet arkadaşlar. İlk balık Nurican yakaladı. Şöyle bir yere yerleştik. Burası Yenişehir'de. Nurican heyecanlandı. Telefonunu almaya gitti ama hala gelemedi. Barajın adını hala bilmiyoruz. Çiçek bahçesi miydi? Neydi? Nurican'ın yakaladığı balık. Al eline de çekiyorum. Videodasın şu anda. Al.
Ömer abi sen getir ayağını.
Ya al şunu ya. Çek. Millet ayağını koyuyor balığa. Bakın arkadaşlar.
Ayakkabı 42 santim geliyor.
Nurican yakaladı.
Balık küçük değil arkadaşlar.
Yok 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 yok. Tam limit bu. Ben ölçtüm az önce.
Güzel balık.
Tam limitte balık.
Çapaktan acık büyük.
Ya çapağım var diğer şimdi.
Kilo.
Çapak değil bu, zili fırlattı.
Ben elime aldım, 1 kilo var.
Kilo.
Evet.
Oltası herkese rastgele arkadaşlar.
Teşekkürler. Kapat.
Ömer abi sabahın ilk çapağını yakaladı. Gidiyoruz bakalım. Bir durdu mantar. Şöyle mantarı da zoomlayayım. Aa evet, zilin biri saldı.
Evet, o kırmızı da var.
Kırmızı gitti bakalım. Zil bayağı aşağı düştü. Şöyle biraz sarayım ben. Hopluyor hopluyor da balık da biraz ben çekiyorum, o salıyor. Evet, yandaki oltanın da zili oynuyor aşağısı bakın. Ona da değmişler. Tıngırdatmış iki.
Sabah suyu.
Bir gelişme olsa yine videoya geçeriz. Herkese rastgele. Bizim peder sazanı tuttu.
Balıkçılar kralı. Kapıcılar.
Yurt içi kargo tuttu balığı. Şöyle kalkam hadi ya. Bir az yürüyeyim de ayaklarımız açılsın le.
Kaç numara bu?
Geliyor bakalım. Küçük mü, kepçe ister mi? Kepçeyi alayım mı baba? Hadi alayım, hadi alayım. Şöyle büyük değilse sokmam. Oo çift. <laughs> Biri gitti. Lan biri gitti zaten ya. Lan yapma, ıslak.
Bu da iyi ama.
Gitti. Burada hep bir sürü İsrail var böyle kocaman kocaman. Bunları derneğim de gelmesin bir daha. Haydi görüşürük.
Evet arkadaşlar, Ömer abim aldı bir tane çapak.
Çocuk balığı mı?
Çocuk balığı, eniştenin tabiriyle.
Hadi bakalım.
Keskinden çapakçı enişteye selamlar. Çok güneş var. Ömer abim çekiyor bakalım. Sağa doğru gidiyor, yandan çarptı gibi.
Evet, bardakçı adına salarız.
Şimdi sola gidiyor bakalım. Çapak. Çok ufak değil gibi. Biraz İsrail mi la bu? İsrail. İsrail ama büyük soyundan.
Oo.
La Ömer abi gitmesin o. Herkese rastgele. Kocaman İsrail bir de.
Evet, Nurican kayıtta. İyi vurdu ama bakalım. Yavaş sarla.
Ya üstüme doğru geliyor. O yüzden hızlı sarmak zorunda kalıyorum.
Tamam, aynalı o zaman.
İsrail gel. Yo.
Karıştı. Lan.
O, ne yapıyorsun lan?
Lan dur, aldım.
Ömer abi tut şunu.
Dur, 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 dur.
Oo, bu büyük lan ya.
Uçan balık.
Uçan balık.
Nurican yakaladı.
Limit Ömer abi bu değil mi?
Evet.
Ha? Bak Ömer abi. Ne dedim ben sana?
Ne dedi?
Deminki yaptığım saçağa gelmiş.
Evet. Bak şöyle baktığın zaman zaten 20 işte 40.
Limit üstü o ya.
Güzel balık. Abi getirsene şu şeyi.
Ömer abi vallahi büyük lan bu.
Tamam, aşağıdan getir.
Baba çabuk geldi. Bu büyük Ömer abi.
Yavaş. Acele etme.
Sarmıyor ki makine.
Acele. O zaman yo yo, karıttırma yukarıya. Bir şey olmaz, sen korkma.
Karıştırmaz inşallah.
Yo yo.
Bana doğru geliyor ya.
Tamam, aşağı doğru koy.
Kamerayı al baba. Büyük. Geldi bakalım.
Tamam, biraz daha aşağı in.
Evet arkadaşlar.
Sen geri geri git şimdi Nurican. Nurican sen geri geri git kardeşim. Geri geri.
Al Ömer abi, helal lan. Oh.
Var mı, var mı? Çekmeye devam et.
Reklama gerek yok.
Tamamdır. Oo, 1,5 kilo falan var lan bu Ömer abi.
Var.
1 kilo var en aşağı.
Şimdi balığı canlı yayında tutuyorsun. Biz de seni videoda çekiyoruz. Hadi bakalım. Evet, Nurican kardeşim yakaladı.
Baba iyi bastın baba. Evet.
Büyük fazla.
50 santim.
50 santim yoktur ya.
Var.
45 var.
Bunu zili niye çalmadı?
Çalma sen gör.
Çaldılar. Çalmam olmadı, yatırdı.
Ömer abi zili kaldırdı bayağı.
Güven işte rovaşatayı yaptı, onu göremedik. Evet. Alın bir pozu.
Baba şöyle bir tut bakalım şöyle. Burada ne? Aa, şeyinden tut, solungacından tut be.
O da unutmuş.
Solungacından tut.
O da unutmuş.
Solungacından tut.
Balık tutmayı o da unutmuş.
Evet, <laughs> solungacından.
Bugası da unutmuş. Ey maşallah. Hadi rastgele, inşallah daha iyisi gelir.
Herkese rastgele. Devam. İnşallah.
Hadi bakalım.
Ama limitler bayağı büyüdü. İri gibi Ömer abi. Kepçeyi alalım. Baba kepçeyi al gel.
Alalım. Tamam, ben alırım. Aşağı indir aşağı.
Tamam Ömer abi.
Yakınlaşınca aşağı indir. Uzaktan geliyor şu anda. Sen onu bayağı gezdir gezdir. İyi balık bu.
Yok be.
Kaçırma bak. Boşluk verme sakın.
Yok.
Aşağı indir.
Sazan mı bu? Yok, bu da aynı. Yok, bu sazan. Sazan gelin bana ya. Ama bunu salalım. Evet arkadaşlar, turuncu boncuk bastı yine.
Ama bu sefer
Bu sefer o kadar iri değil galiba.
İsrail bile olabilir.
İsrail değil ya. Basıyor bu sazan.
Kepçemiz hazır.
Kepçe hazır. Geliyor bakalım karşıda.
Çalışalım.
Asgari ücretli kepçecimiz çalışıyor bakalım.
Aşağı indir.
Emekli oldu. Şimdi maaşlar etmişir. Şimdi bir de hayır hayır Ömer abi sağa doğru.
Ötekine karışacak. Karışacak her halükarda.
Oo gel gel gel. Bu tarafa gel. Öteki zaten ta ebesin imkanında.
Aşağı indirir misin biraz?
İndiremiyorum, bu tarafa geçti.
Kaçıracaksın şimdi. Aşağı indir.
Burada oldu.
Aşağı indir.
Geldi.
Bu iş benden 12.
Ha?
Bu iş benden.
Turuncu boncuk iş yapar arkadaşlar. Her yerde bu böyle.
Evet, bugün.
O zaman
Limitlerden biraz ufak balık. Acık. Onları suya iade <laughs> yapıyoruz arkadaşlar.
suya iade edeceğiz tabii. Akşam suyu
Makinenin kolu kırıldı. Gelmiyor bu. Yok. Çok geziyor bu, ağır.
gezmiyor da takılmış o.
İnşallah altından falan yakalanmamıştır.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor. Bir şeye takılmış, onunla beraber geliyor. Şöyle biraz indir. Koysana kepçeyi. Koy kepçeyi sen.
Makinenin kolu kırıldı. Baba al. Oo. Baba koy.
Heh.
Helal. Oo. Bu en büyük mü?
Makinenin kolu nasıl kırılıyor ya?
Oo. Buraya gelmiş lan Ömer abi.
Oğlum
Ömer abi bak buna geldi.
video yarım kaldı.
Ömer abi şuna balık gelmedi dedim. En büyük balık buna geldi.
İyi maşallah.
Aç aç videoyu tekrar aç.
Video açık zaten.
Ha, açık mı? İyi. Kapandı desen korktum.
Cebime koydum ya.
Sarı mısıra geldi arkadaşlar. En büyük balığımız bugünün sanırım.
Evet.
Bu enine biraz daha. Makinenin kolu kırıldı.
Bu 2 kilo var.
Güzel balık. Tam
Ay işte gidiyorum. Çeşmesi.
Evet arkadaşlar, meramızdan gidiyoruz, toplandık.
Bohçacılar da toplamış.
Bohçacılar da toplanmış. Tüm çapakları derniyor bizim tayfa. Küçük çapak var burada. Bakıyor öyle. O ne diyor. O da yatıyor öyle. Biz nasibimizi aldık artık. Bize ayrılmak düşer.
Darısı başkasının başına.
Akşamı darısı artık başka su.
Oltası tüm suda olan arkadaşlara.
Aynen öyle.
Gidelim böyle.
İnşallah emek verenler karşılığını alır. Haydi biz artık memleketimize geri dönüyoruz. O kadar yol geldik.
Son kez çevremizi, çöplerimizi toplayalım.
Tabii ki de her zaman, her zaman.
Etrafımızı saygılı, temiz bir ortam bırakalım.
Ömer abi bir var mı isteğin, arzun, diletmek istediğin bir şey, söylemek istediğin?
Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Like atın, beğenin, abone olun. Teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese rastgele.